Ra'e gördü, yera görür, görüyor, görecek, ru'yeten görmek. Ra'ev, ra'eyne onlar gördüler. Ra'eytüm, ra'eytünne siz gördünüz, ra'eyne biz gördük. Ra'eytüm siz gördünüz. Era'eytüm siz gördünüz mü? Ama artık bu burada deyim olmuştur. Söyler misiniz anlamına gelir. Era'eytüm söyler misiniz? Ehleke helak etti. Yuhlikü helak eder, helak ediyor, helak edecek. İhlaken helak etmek. Ehleke Allahu Allah helak etti. Ehlekeni Allahu Allah beni helak etti. Ma'i benim ile beraber. Men ma'i benim ile beraber olan kimseler. Ehleke Allahu men ma'i Allah Müslümanlardan benim ile beraber olan kimseleri helak etti. İn ehlekeni Allahu eğer, eğer Allah beni helak ederse, in ehleke Allahu men ma'iye eğer Allah Müslümanlardan benim ile beraber olan kimseleri helak ederse, in ehlekeni Allahu ve men ma'iye eğer Allah beni ve Müslümanlardan benim ile beraber olan kimseleri helak ederse, Rahime merhamet etti. Yerhamu merhamet eder, ediyor, edecek. Rahmeten merhamet etmek. Rahimene bize merhamet etti. Rahimehum rahimehunne. O onlara merhamet etti. Rahimekum rahimekunne. O size merhamet etti. Rahimene o bize merhamet etti. Kul eraytum in ehlekeni Allahu ve men ma'iye ev rahimene. De ki ey Habibim, söyler misiniz ey müşrikler? Eğer Allah beni ve Müslümanlardan benim ile beraber olan kimseleri helak ederse veya bize merhamet ederse. Ecara korudu. Yüciru korur, koruyor, koruyacak. İcareten korumak. Yüciru el kafirine kafirleri korur. Men yüciru el kafirine kafirleri kim korur? Femen yüciru el kafirine pekala kafirleri kim korur? Min azabin elimin can yakıcı bir azaptan. Femen yüciru el kafirine min azabin elimin pekala kafirleri can yakıcı bir azaptan kim koruyacak, kim korur?
Kul eraytum in ehlekeni Allahu ve men ma'ye ev rahimena femen yuciru el kafirine min azabin elimin. De ki ey Habibim, söyler misiniz ey müşrikler, eğer Allah beni ve Müslümanlardan benim ile beraber olan kimseleri helak ederse veya Allah bize merhamet ederse, pekala kafirleri, siz kafirleri dünyada ve ahirette can yakıcı bir azaptan kim koruyacak?